Anne anne.
Efendim anneciğim?
Daveti tamir ettim gel.
Ne yaptın?
Daveti tamir ettim. Ocakları kapatıyorum.
Oyuncak dolabını tamir mi ettin?
Evet bak şimdi.
Bakayım.
Bak.
Aa, burası kırıktı. Ayla buraya tamir etmiş oyuncak dolabını.
Ben böyle yaptım. Bana bunu yapıştırdım.
Neyle tamir ettin? Bantla mı?
Hı hı.
Böyle mi yapıştırdın?
Hı hı.
Aa, bravo benim kızıma.
Kız mısın için?
Ne?
Kız çıkmasın için yaptım.
Çıkmaması için mi yaptın? Bravo benim akıllı kızım benim ya. Aferin benim kızıma. Evet, buraya biz oyuncaklarımızı koyuyoruz çıkmasın diye Ayla böyle tamir etmiş.
Böyle.
Ayla'nın burada bebeği var.
Bak, bak, bak şöyle böyle olmuştu, böyle böyle olmuştu.
Bebeği uyuyor.
Ben de bunu tamir ettim.
Evet, böyle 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 olmuştu, çıkıyor buradan. Ayla da bunu tamir etti.
Abim yapmıştı, ben de bunu tamir ettim.
Kim kırdı burayı?
Abim.
Abin mi kırdı? Evet. Oyuncak dolabı şimdi sapasağlam oldu arkadaşlar, görüyor musunuz? Ayla kuş.
Bunu yapıştırmıştım, bunu yapıştıracağım şimdi.
Neyle yapıştıracağız? Hayır, yapıştırıcıyla yapışmaz anneciğim.
Niye?
Yapışmaz kızım.
Bekle.
Bekleyeyim ama yapışmaz anneciğim. Orası ahşap. O yapıştırıcı sadece kağıtları yapıştırıyor. Ahşabı yapıştırmaz. O dolabı yapıştırmaz anneciğim. Boşuna uğraşma kızım.
Uğraşacağım.
Çiçek kızım bak. İstersen dene. Ama yapışmayacak, göreceksin. Zaten o da bitmiş. Bitirmişsiniz. Asya ile ikiniz boyarken sürekli. Evet, şimdi yapıştırıcıyla yapıştırıyor arkadaşlar Ayla. Gördünüz mü? Yapıştı mı Ayla? Bakalım şimdi. Yapıştı mı sizce arkadaşlar? Yapışmadı Ayla'cığım. Yapışmaz dedim sana anneciğim.
Bu işinde kalmışını yapalım.
Bitmemiş mi? İçinde mi kalmış? Aa, bitmemiş. İçine çekmişler. Kapatmış. Şimdi de Ayla onu çıkardı. Yapma, elin yapışır. Yapma. Ayla. Yapma anneciğim, yapma, çok çirkin. Bırak. Ayla yapışacaksın ya. Senin bu yapıştırıcı merakın nedir iki günden beri? Sürekli yapıştırıyorsun Ayla. Yapıştırma.
Yapıştırıyorum.
Bırakın artık bu yapıştırıcıları. Onlar abişin yapıştırıcısı. Okula gidiyor, yapıştırıyor şeylerini, etkinliklerini. Ayla kuş.
Ha.
Usta oldun başımıza.
Evet.
Dolap tamircisi, marangoz oldun ya. Tamam artık yeter. Dolabı... Hayır, öyle yapma sakın. Elin yapışır. Elin, ver onu bana.
Bak.
Elin yapışacak Ayla.
Ya Ayla olmaz ama öyle ya Ayla. Sen çok yaramazlık yapıyorsun. Çok yaramazsın sen. Olmaz böyle. Onlar sana göre değil.
Osman arkadaşlara sorarım.
Ne soralım arkadaşlara?
Arkadaşlar ben yanıma yanlarım yapsam.
Evet arkadaşlar, Ayla yaramaz mı? Yorumlara yazın bakalım. Ayla kuş merak ediyor.
Ama ben büyüdüm artık tahmin ediyorum sonuçta.
Büyüdün, tamir ettin ama yapıştırıcı artık bana vermelisin. Ben sana büyümedin demiyorum ki, yapıştırıcı elleme diyorum. Çünkü sana göre zararlı.
Ama
Zararlı şeyleri de sen sürekli elliyorsun Ayla.
bak gözlerim de büyüdü.
Gözlerin de büyüdü. Evet artık ver onu bana. Yapıştırıcıyı ver anneciğim. Ayla verir misin?
Ben yiyorum.
Ayla yapıştırıcıyı ver dedim sana.
Ben yiyorum.
Ver Ayla. Ayla yapıştırıcıyı ver bana çabuk. O sana göre değil dedim. Verir misin abinin yapıştırıcısı? Ayla verir misin? Ayla yapıştırıcıyı ver. Ya Ayla ver. Ayla. Ayla ver. Yakalayamıyorum ya. Çok hızlı koşuyor. Benden daha hızlı koşuyorsun. Yakalayamıyorum. Ay dön dön, başım döndü. Dönme artık ya. Ayla başım dönüyor. Yakalamayacağım seni. Dönmeyeceğim de. Dönmeyeceğim. Bana ne, başım dönüyor benim. Seninle uğraşamam. İstediğin kadar kaç. Oturacağım. Oturacağım. Ben seninle uğraşamayacağım ya. Başım ağrıdı. Oh. Sana gel bana ver diyorum Ayla. Ay başım döndü. Tansiyonum düştü. Beni de delirttin ya. Of. Ayla. Sen varsın ya Ayla. Başım çok kötü döndü. Ver. Ver artık, kızıyorum ama Ayla. Ayla kızıyorum. Bir.
Topları boyayayım mı?
Hayır, telefonumu boyama. Asya da orada yatıyor, telefonu izliyor. Ayla verir misin? Ayla bir daha söylemeyeceğim. 3'e kadar söylüyorum. 1. Ayla hiç komik değil. O sana göre zararlı. Verir misin?
Gel.
Ayla.
Gel buraya.
Gelmiyorum.
Gel.
Yakaladım seni. Seni yakaladım. Vereceksin bana onu. Ver bana onu. Yakaladım, ver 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 ver. Yakaladım ama vermek zorundasın. Ayla. Arkadaşlar vermiyor bana yapıştırıcıyı ya. Ya hayır. Abi sana çok kötü kızacak. Abin görmesin Ayla.
Yaptım bak. Görmüyor.
<gasps> Ayla abisinin yapıştırıcısını kırdı, yaptım ama düşmüyordu. Ayla öyle yapıştırmaz ki ama bakayım. Sana bana ver. Ah elim yapıştı bak, sana diyorum ki sana bana ver dedim Ayla. Neden vermiyorsun bana ver dediğimde? Şimdi abin nasıl yapıştıracak okulda ödevlerini? Öğretmen abine kızsın mı? Aa, kızsın mı abine? Hayır kızmasın, öyle olmaz.
Ben bunu yapayım.
Senin yaramazlığın yüzünden abin azar işitemez. Ben de abine o zaman yeni yapıştırıcı alacağım.
Hayır.
Alacağım. Sen onun yapıştırıcısını kırdın. Ben de ona yeni yapıştırıcı alacağım. Bir daha da kırma, tamam mı?
Yenisini de kıracağım, hepsini kıracağım.
Vermeyeceğim. Hayır, yenisini de sana vermeyeceğim. Kalemliğinden çıkarmayacağım o zaman.
Bunu kıracağım, kıracağım bunu.
Hayır.
Ayla, Ayla yapma. Ayla.
Ama abimin yeni yapıştırıcısı alacaktı. Bu da bir şey olacak.
Tamam, abine yeni yapıştırıcı alacağım. O da senin olacak.
<laughs>
Tamam, anlaşmaya vardık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yaparsanız çok mutlu oluruz.
Bu da benim bunu. Ama bu vermeyeceğim.
Arkadaşlar zili açın. Biz video paylaştığımızda biz sık sık video paylaşıyoruz. Hemen ilk yorum yapan sen olabilirsin. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın. Ayla oraya yapıştırmaya devam etme. Tamam artık hadi yaramazlığın bitsin Ayla. Ayla bırak.
Ben onu da bebe doğmuştum.
Heh, Asya da uyandı sonunda. Ne?
Ben onu da bebe doğmuştum.
Evet, Asya onun cebine koymuş. Ayla bırakır mısın? Ayla ver. 3'e kadar sayıyorum Ayla. 1, 2, 3. Bırakmazsan o zaman kim geliyor biliyor musun? Kuru kafa geliyormuş. Ayla yapıştırıcıyı bırakmazsa ben gelip Ayla'yı hemen alıp kaçıracağım dedi bana. Diğer videoda görürsün.
Ben telefon istiyordum.
Evet arkadaşlar, diğer videoda kuru kafa geliyormuş. Ayla yapıştırıcıyı bırakmazsa Ayla'yı almaya geliyormuş kuru kafa. Yapma.
Bitti. Bitti bak.
O zaman sen de bırak, ver bana.
Hayır.
Kız versene.
Anne bu benim artık ya. Veremem.
Ama senin de o zararlı sana zararlı yapıştırırsın her şey olmaz.
Yapıştırıyorum.
Siz de Ayla gibi inatçı mısınız? Annenizin sözünü dinliyor musunuz? Ayla beni hiç dinlemiyor. Çok inatçı. Bakar mısın? Aa çok kötü oldu. Buralar yapış yapış. Ayla bir bak. Bak. Iy, ıy, elim hep yapışıyor. Yapma. Bakın elime bakın. Çok kötü oldu elim. Ayla bırakır mısın? Bırak bak çok çirkin. Iy, burası da çok çirkin oldu. Sen tamirci nasıl tamircisin ya? Ben senin gibi tamirci istemiyorum evimden. Çık git evimden.
He.
Sen çok yaramaz bir tamircisin ya.
He.
Tamir etme benim dolaplarımı. İstemiyorum ben dolaplarımı tamir etmeni. Sen sürekli yaramazlık yapıyorsun tamirci. Daha çok benim eşyalarıma zarar verdin. Bak burası yapışıyor. Sen tamir etmeden önce benim eşyalarım yapışmıyordu tamirci. Anladın mı?
He.
Anladıysan çok sevindim. Bırakıyor musun artık tamir etmeyi?
Yapmıyorum.
Ya bırak artık tamir etmeyi. Evet, Asya kuş da geliyor. Tamirci kızıma dokunma. Ha, sarılın. Hayır, evine getiremezsin. Ya evim... Aa, Asya. Tamirci, hayır tamirci.
Ben tabii bir şey gördüm.
Hayır. Aa, tamirci bizi dövüyor arkadaşlar ya evimize gelen. Hayır.
Tabii ki bir şey.